Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımları ile alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca bu süreci birlikte yönetelim isterseniz ücretli K P S S koçluğu için WhatsApp numaram videonun açıklama kısmında mevcut. WhatsApp üzerinden detaylar için yazabilirsiniz. Evet, Merkez Bankası yeni bir ilan yayımladı. Detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası sürdürülebilir fiyat istikrarını sağlayarak ve finansal istikrarı destekleyerek toplumsal refaha katkıda bulunma misyonu ile dinamik ve yenilikçi yapısıyla finansal piyasalara, ödeme sistemlerine ve dijital dönüşüme yön veren bir sistem bankası olma vizyonu doğrultusunda faaliyetlerini sürdürmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası teknisyen kadrosuna alım yapacaktır. Alınacak kişi sayısı kırk, çalışma şekli tam zamanlı ve sözleşmeli. Çalışma yeri Banknot Matbaası Genel Müdürlüğü Ankara, Yapı ve Tedarik İşleri Genel Müdürlüğü İstanbul. Başvuru tarihleri on altı otuz Haziran tarihleri arasında. Başvuru şartları Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na alınacak kişilerde aranan genel şartlar: otuz beş yaşını tamamlamamış olması gerekiyor. Erkek adaylar için askerlikle ilişiğinin bulunmaması gerekiyor arkadaşlar. iki bin yirmi iki veya iki bin yirmi dört yılında yapılan kamu personeli seçme sınavında ön lisansta en az elli puan almış olma şartı var. Ortaöğretim kurumlarının elektrik elektronik teknolojisi, kimya teknolojisi, tesisat teknolojisi ve iklimlendirme, makine teknolojisi, matbaa teknolojisi, grafik ve fotoğraf, bilişim teknolojileri, metal teknolojisi, metalürji teknolojisi, inşaat teknolojisi ve endüstriyel otomasyon teknolojileri bölümlerinden mezun olmak ve sonrasında iki yıllık eğitim veren Türkiye veya yurt dışındaki denkliği YÖK tarafından kabul edilmiş aşağıdaki tabloların bölüm, bö-, tablolardaki bölümlerden birinden mezun olması gerekiyor. Bölüm olarak da arkadaşlar basım ve yayım teknolojileri, makina, mekatronik, makina resim ve konstrüksiyon, elektronik teknolojisi, elektronik haberleşme teknolojisi, kontrol ve otomasyon teknolojisi, iklimlendirme soğutma teknolojisi, inşaat teknolojisi, kaynak teknolojisi, metalürji, elektrik, elektronik teknolojisi, elektronik haberleşme teknolojisi, kontrol ve otomasyon teknolojisi, makina, mekatronik, iklimlendirme soğutma, elektrik bölümlerinin birinden mezun olması gerekiyor ön lisans programı olarak arkadaşlar. Peki başvurular nasıl yapılacak? Onlara da bir bakalım. Şöyle aşağıya doğru iniyoruz. Evet, başvuru işlemleri şurada bir adres verilmiş. insan kaynakları nokta t c m b nokta gov nokta t r adresinden on altı Haziran tarihi itibariyle online olarak yapabilirsiniz.
Başvurularda şu evraklar isteniliyor arkadaşlar. Son altı ay içerisinde çekilmiş vesikalık fotoğraf, ortaöğretim mezuniyet belgesi, diploma veya geçici mezuniyet belgesi, sınav sonuç belgesi, K P S S ön lisans, askerlik belgesi erkek adaylar için. Şartlara uygun arkadaşlar başvurularını yapabilir. Hepinize kolaylıklar diliyorum.